Meclis üyesi arkadaşlarım, kıymetli Ankaralılar, çok değerli Ankara güçlüler. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ben de birkaç gün sonra idrak edeceğimiz 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı Atatürk'ü Anma Günü olan bayramınızı şimdiden tebrik ediyor, şimdiden kutluyorum. Kıymetli arkadaşlarım, şahsım adına söz aldım. Mesele Ankaragücü. Bir önceki konuşmamda arkadaşlarımızdan bir sürü telkinler aldım. Bunları niye söylemedin? Bunlarla ilgili biz biliyoruz ama Ankaralı bilmiyor. Ankaralı'nın bilmesi lazım. Çünkü Ankaragücü Ankara'nın bir markasıdır. Bu markanın yerlerde gezmemesi lazım. Ki şöyle söyleyeyim, ta ki 2009 senesinde Allah rahmet eylesin Cemal Aydın Başkan, Cengiz Topel Yıldırım Başkan ve bir de Melih Başkanımın çok güzel bir fotoğrafı vardı. Biz de o zaman Ankara güçlüleri olarak sevinmiştik. Tabii işin aslını bilmiyorduk. Ben Ahmet Gökçek'in de Ankaragücü'nü çok sevdiğini biliyorum. Ama Ankaragücü'nün kimsenin babasının çiftliği olmadığını da biliyorum. Ankaragücü'nü kendi emelleri, kendi arzularıyla ilgili de kimsenin kullanılmasına da hiçbir zamanda ne çanak tuttuk ne de başka bir şeyler yaptık. Şimdi 2009 senesinde Ankaragücü bir kongreye gitti. Bu kongreye gittiğinde Cemal Aydın Başkan bıraktı. Cengiz Topel Yıldırım başkandı. O dönemde Ahmet Gökçek başkan seçildi. Daha sonrasında yapılan iş ve işlemler anlaşmaların ne olduğunu bilmiyorum. Ama bir anda bir dava ortaya çıktı. Bir dava açıldı ve o dava sonucu o kongre yok sayıldı. Ve ondan sonra Ankaragücü kongreler takımı olmaya başladı. Yani tabiri caizse ayda bir kongre yapılmaya başlandı Ankaragücü'nde. Kimler geldi, kimler geçti? Olaylı kongreler, savaşlar. En son gelinen kongrede 32 kişi idik biz. 45 imzayla bir kongre yapıldı. Biz bu kongreyle geldik. O geldiğimiz kongrede biz Ankaragücü'nün gerçekten borcunu bilmiyorduk. Ne kadar borçlandırılmış, ne olmuş? Ankara Spor lağvedilmiş, Ankara Spor Ankaragücü'yle birleştirilmiş. Bütün topçular Ankaragücü üzerinden yeniden sözleşmeler yapılmış. Ve bu sözleşmelerin miktarları hepsi Demin başkanımın da söylediği gibi yani mahkemelerse mahkemelere verilmiş, davalar açılmış ki kongre ondan sonra iptal ediliyor. Ahmet Gökçek'in ismi dahi Futbol Federasyonu listesinde geçmiyor. Eğer o davalarla ilgili sonuçlanan olaylara baktığımızda dönemin iş insanları, iş adamları Ankaragücü'ne bir çaba, bir nasıl söyleyeyim, yani bir yarış içerisinde daha önce verdikleri destekleri hepsi birer birer geri çektiler. Ve şu söz söylendi, bu basına da yansıdığı için söylüyorum, Ankaragücü bırakın, bitsin, batsın, yok olsun denildi. Bunun nedeni ve sebepleri hepimizce malumdur. Oralara girmeyeceğim. Çünkü niye? Ben kendi şahsıma söylüyorum. Ankaragücü üzerinden kimsenin siyaset yapmasını istemiyorum. Ankaragücü siyaset üstüdür. Şurada AK Parti, MHP, Büyük Birlik, Refah, Cumhuriyet Halk Partisi hepimizde %90'ımız Ankaragüçlüdür. Severiz. Ya Fenerbahçe'yi veya Galatasaray, Beşiktaş tutabiliriz. Ama şehrin aidiyeti olduğu için deriz ki biz Ankara güçlüyüz. Ben bunu kabul etmediğimi de söyleyeyim. Çoğu arkadaş diyor ki ikinci takımım Ankaragücü. Ankaralıysak Ankaragücü birinci sırada olması lazım. Şimdi bu bağlamda bazı şeyleri yapmak gerekiyordu. Ne yapmak gerekiyordu? Ben 2012 yılında o kongrede, Ben Tahlat'tı o zaman, Ben Tahlat'ın listesinden girdim. Öyle bir şey oldu. Sonra Ben Tahlat bıraktı. Arkasından Atilla Süslü başkan oldu. Ama biz bu arada tabii bu borçları öğrenmeye başlayınca düşünün ki kulübün genel müdürünün, kulüpte maaşla çalışan bir genel müdürün kulüpten 5 milyon lira alacağı var. O zamanın parası. 5 milyon. Soruyoruz, diyoruz ki bu 5 milyon lirayı nasıl verdin, nereden verdin? Aynen söylenen, bu savcılıkta da vardır. Ben işte falanın parası benim üzerimden yatırıldı. Şimdi bunları da yaşadık. Bunları da gördük. Yani destek veriliyor Ankaragücü'ne. Birileri bir şeyler gönderiyor ama oradaki bazı şahıslar üzerinden Ankaragücü'ne giriş yapılıyor. Dolayısıyla ne oluyor bu? Ankaragücü'nün borcu oluyor. Bu borçlanmayla ilgili mesela en son bunun mahkeme kararıyla biz bırakmadan önce çıkmıştı. Ayhan Atalay mevzusu olmuştu. Ayhan Atalay'ın bir 10 milyon lira alacağı vardı. Ayhan Atalay'ı biz araştırdık dedik. Yani bir 10 milyon liralık gelir getiren işi nedir diye dediler ki çantacılık yapar. İşte şu dükkanı var, bu dükkanı var, bilmem, tanımam. Kendisiyle merhabam da yok, sohbetim de yok. Ama Ankaragücü'nün hakkı var. Ve bir de Ankaralı'nın hakkı var. Haricinde Nuri Elibol.
Yani kendisi Tokat'a gitti. Milletvekili adayıydı. Bir arkadaşım beni aradı. Tokat'ın yani Kemal Özdilek, Gazeteciler Cemiyet Başkanı. Kendisi beni aradı, bana sordu. Dedi ki ya Nuri Elibol dedi Ankaragücü'ne şu kadar para vermiş, şöyle yapmış, böyle yapmış. Dedim ki vallahi külliyen yalan. Niye? Çünkü Nuri Elibol icraya vermiş Ankaragücü'nü. Ankaragücü'nün kupalarına icra getirmişler. Yani kupaları kaldırmak istediler bizden. Ha bunlar oldu. Bunlar oldu. Devir döndü. Sene 2013'e geldiğimizde ben bu teklifi Mehmet Yiğiner'e yaptım. Mehmet Yiğiner'le görüştüm. Sağ olsun o da bazı zorlamalara rağmen yine Ankaragücü'ne sahip çıktı. Ankaralı sever, taksici, dolmuşçu, esnaf hatırlarsınız o dönemleri. O stickerları hatırlarsınız. O sloganları Anka kuşu gibi hatırlarsınız. O sene bu sene diriliş sezonu. Yani şehre bir hareket getirilerek Ankaragücü o girdabın içerisinden çıkartıldı. O girdabın içerisinde eğer o aidiyet duygusu, şehrin kenetlenmesi olmasaydı Ankaragücü bugünkü duruma da gelemezdi. O gün biterdi. Çünkü en son bir tepecik maçımız vardı İstanbul'da. Ben o maça giderken Nuri Elibol beni aradı. Sen dedi başkanına sordun mu? O zaman Ankaragücü başkanı benim. Mehmet Başkan bırakmış. Sen dedi başkanına sordun mu dedi. Böyle bir beyanat verdiriyorsun dedi, veriyorsun dedi. Yalan mı dedim. Yalanla savcılık orada. Git dedim, şikayet et. Emmişsin kanını, sömürmüşsün. Sonra da geleceksin. Ondan sonra da diyeceksin ki yok ben böyle yapmadım, milletvekili olacağım. Hadi oradan. Aynısını söyledim. Bakın yüzüne söyledim, arkasından söylemiyorum. İsterse yalanlayabilir. Neyse biz Tepecik maçını kaybetseydik 3. lige düşmüştük. Ama verilen mücadelelerle o maçı da biz aldık.
Metin Başkanım, Ankaragücü'nün bugün nasıl kurtulur orayla bir toparlayalım da.
Başkanım geleceğim başkanım.
Size zahmet çünkü evet.
Bunlar önemli. Bunlar önemli başkanım. Bunlar önemli. Ankaragücü konuysa yani mevzu bahisse gerisi teferruattır başkanım. Şimdi biz bunları yaşadığımızda biz Ankaragücü'nü ligde tuttuk. 4 sene 2. ligde, arkasından PTT'ye geldiğimizde gene bir operasyon yedik biz. Ankaragücü'ne söylüyorum, operasyonlar öyle yapılıyor ve şu anda belki Türk futbolunun içerisinde de var bunlar. O ismi zikretmeyeceğim, malumunuzdur, videolarda bile var. Yani benim yaptığım röportajların hepsinde var. Ama gelindiğinde, bugünkü güne gelindiğinde yine şehrin kenetlenmeye ihtiyacı var.
Yani bu meclisin Ankaragücü'ne destek olma zorunluluğu var. Niye zorunluluğu var? Ankaragücü Ankara'nın markasıdır. Ankara'nın, yani Türkiye'nin tarihidir. 1910 yılında kurulmuş bir kulüptür. İmalatı Harbiye'dir. Geldiği zaman Ankaragücü'nün renklerini veren rahmetli Atatürk'tür. Hani o kavun işte rakı bilmem ne meselesine giderler de Ankaragücü'nün asıl renkleri barutun ham haliyle yanmış halidir. Renklerini Ankaragücü oradan alır. Tarihi çok değerli ve çok önemlidir. Bugün bu duruma gelindiğinde başkanım, bugün bu duruma gelindiğinde Ankaragücü'nün çok acil bir şekilde nakdi paraya ihtiyacı var. Araştırdık. Bu 600 milyona tekabül ediyor şu anda. Biz bunu Mansur Başkanımızla da konuştuk. Bakın Mansur Başkanımızın çok ciddi bir yardımı vardır biliyorum. Ha şunu da atlamayayım. O dönem 2019 döneminde Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da çok büyük desteği vardır Ankaragücü'ne. O zamanki borcun tamamını gönderdiğini biliyorum. Bakın ama o paranın üstüne paralar da geldi. Büyükşehir de yardım etti fakat o paralar nasıl harcandı, nereye gitti bilmiyorum. Şimdi o destekler geldi. Bunlar yapıldı. Demek ki takip edilmedi. Edilseydi bugünkü duruma düşmezdi Ankaragücü. Şimdi buradaki kurtuluş reçetesi bizim Ankara Büyükşehir olarak iyi bir destek vermemiz lazım Ankaragücü'ne. Şimdi geçenlerde Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilimiz Adnan Beker'in çok güzel bir teklifi vardı. Dedi ki ya arkadaşlar alacaklı olan, şahsi alacakları olan arkadaşlar bu alacaklarını silsin. Biz de iş adamları olarak Ankaragücü'ne tabii ki sahip çıkacağız. Her ne durumda olursa olsun tabii ki sahip çıkacağız. Bununla ilgili de çalışacağız. Ben Mehmet Yener Başkan'la da görüşüyorum. Ben diğer başkan adaylarıyla da görüşüyorum. Çünkü Ankaragücü'nde siyaset yok. Ankaragücü kurtulacaksa arkadaşlar bu şekilde kurtulur. Bunun için de bırakın hem Mansur Başkanımın, hem Adnan Başkan'ın, hem Mehmet Başkan'ın, diğer arkadaşların, buna Faruk Hoca da dahil, o taşın altına gövdesini sokacaklar. Ya alacağımız vardı, şu vardı, bu vardı deyip de bu takımı eğer sahip çıkan olmasa inanın ki bu takım güme gider. Onun için de herkesin sahip çıkması lazım. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Peki biz teşekkür